Ve selamünaleyküm arkadaşlar, bugün saati T P S Soccer farklı bir videoyla karşınızdayız. Bu arada e, biliyorsunuz ki geçen günlerde topluluktan biz size bir şey göndermiştim. Arkadaşlar yeni T P S oyunu çıkıyormuş. E, oyunun ismi de e, Infinite Soccer'mış arkadaşlar. Ne iş? Eğer onun fotoğrafını görmediyseniz topluluk kısmından hemen bakın. Böyle e, değişik bir fotoğrafı var ya. Tayfun Reis elinde bir top tutuyor, tamam mı? Sonra topun bir yanından alev çıkıyor, bir yanından da e, buz çıkıyor. Yani oyun hakkında tahminlerimiz ya, ya böyle çok gelişmiş bir futbol oyunu olacak, bu ikisinin birleşimi olacak. Yani Street ile e, Real, yani Ultimate ve Street'in birleşimi olacak ya. Ya da böyle fantazi bir futbol oyunu, yani e, neydi o? Bir tane oyun vardı bizim oynadığımız. Böyle anime oyununa benzer, anime futbol oyunu gibi olacak. Mesela Tsubasa oyunu gibi. Bilmiyorum ama böyle fotoğrafında böyle değişik değişik dağlar falan vardı arkadaşlar. Yani hiçbir şey tahmin edemeyiz ama daha tarihi de verdilerdi. Belki bu ayın yirmi dördünde çıkabilir. Bak bir ayın yirmi dördünde ama hangi ay olduğunu soru işareti olarak koymuş Tayfun Reis. Ya bu ay ya da diğer ay büyük ihtimalle yeni oyun çıkacak. Yeni oyun çıktığında direkt oynarız arkadaşlar. E, canlı yayın açabilirsek canlı yayında oynarız. Hadi bakalım. Bu arada sizlerin de düşüncelerini onları da yazın yorumlara. E, yeni oyun hakkında. <clears throat> Ve yeni oyunda neler olmalı onları falan da yazın. Düşünsenize böyle hikaye modu falan oluyormuş. FIFA, FIFA on dokuzdaki Journey mod. Yani Alex Hunter modu vardı ya arkadaşlar. Onunla, onun gibi böyle bir şey gelse çok güzel olmaz mıydı? Yani benim düşüncem böyle bayağı büyük bir oyun olacak. Çünkü bayağı da böyle güncelleme falan gelmiyordu bu iki oyuna da. Yani gerçek futbolu e, bilmiyorum tabii de. Ama gelmiyor diye biliyorum. E, yani bayağıdır ondan e, bu oyunlara güncelleme gelmiyordu. Büyük ihtimalle yeni oyun hakkının üzerinde çalışır, çalışıyorlardı. Yani benim düşüncem o. Yani bayağı büyük bir oyun olacak bence. Ama göreceğiz bakalım Tayfun Reis bizi neler yapacak. Ama kötü olan yalnız ise bu şey, eğer oyun ikisinde bu e, sokak futboluyla gerçek futbolun birleşimi olursa bu oyunlar kaldırılabilir. E, veya artık bu oyunlara güncelleme de gelmeyebilir. Yani eğer öyle oyun kaldırılırsa bu arada bizim e, kendi futbol oyunumuza e, geçeriz. Bir ara bizim kendi futbol oyunumuz vardı. Ee, sonra ona ne oldu, kapandı gitti bir şey oldu ama yeniden onu açarız arkadaşlar, artık ondan ilerleriz. Ama T P S kapana kadar biz buradayız kardeş. Hop, gol yemeyelim yalnız. Arkadaşlar sizlerin de fikirlerini varsa yazın. Yani nasıl bir oyun, oyun olacak falan.
Yani ben ilk gördüğümde fotoğrafı hiç beklemiyordum. Yani yeni bir oyun olacağını. Çünkü artık yani her sene böyle T P S çıkartıyorlardı ya geçen sene, eski senelerde. Şimdi artık iki oyuna geçtiler, iki oyundan devam ederler diye düşünmüştüm. Ama bir ara Tayfun'un başarısız olduğu bir oyun vardı. Sonra sildi onu. Ee, böyle Hoş Gel Robot diye bir oyun vardı. Hatta biz canlı yayında oynamıştık. Onun canlı yayın tekrarından izleyebilirsiniz arkadaşlar oyunu. YouTube'daki tek görüntüsü o galiba. Başka YouTube'da o videoyu bulamazsınız. Yani o oyunu bulamazsınız. Oha. React'a bak abi. Ben de uçtum. Ama büyük ihtimal o oyun başarısız oldu. O yüzden Tayfun o vakitten bu vakite kadar da yeni oyunu yapıyordu. Ve arada da sırada da buralara da güncelleme gönderiyordu ama çok az bir güncelleme getirdiydi. Yani hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ee, eğer fotoğrafı hala görmediyseniz topluluk kısmına giderek görebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı deli bir fotoğraf. Bu arada YouTube'da e, Infinite Soccer, T P S Infinite Soccer yazdığınızda Infinite Soccer'ın müziği çıkıyor arkadaşlar. Kendilerine özel bir müzik de yapmışlar. Güzel bir müzik olmuş. Belki bütün müzikler böyle kendileri falan da yapabilirler. Çünkü e, müzik olması iyi bir şey. Yani. Ve inşallah böyle paket açılımı, top açılımı falan da gelirse var ya. Çok güzel olur. Yani arkadaşlar sizlerin de böyle tahminleriniz falan varsa yazın. Harbiden çok deli olaylar olur. Ama arkadaşlar e, şimdi on beş tatilde bitti ya. O yüzden T P S videoları biraz aksıyor ama bu aralar falan e, Minecraft serileri geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bayağı bir e, Minecraft serilerini daha eskiden çekmiştik. O yüzden yani videolarda ta yaz tatili falan diyoruz. O yüzden şey yapmayın. Ama e, kanal gene boş kalmayacak. Truck Simulator falan da gelebilir. P E S on üç serisi falan da gelebilir. P E S yirmi dört falan da gelebilir. Ama T P S'yi de çekebildiğim kadar çekeceğim arkadaşlar. Bu hafta bir tane T P S video gelecek. Ya da çekebilirsem ikinciyi de çekerim. Hadi bakalım arkadaşlar. Biraz oynanışı saldık gibi. Şimdicik. Bizim elemanlar güzel pas. What the hell? Bu, bu arada bu ranked serverler çok fena laglı oluyor ya. Baksana oğlum herif. Herife bak. Hop şöyle gönderdim. Çok güzel pas. Şimdi.
Bu arada arkadaşlar mobilden çalım videosunu da çekmiştik ama ee, çok fazla kastığı için maalesef onu yayınlayamayacağız. Eğer ben söyledim Berat çekecek o videoyu ama yani çekebilirse <laughs> tabii ki. Çekemezse artık böyle yeni bir cihaz alana kadar o video olmayacak. Veya da yeni transfere de o videoyu çektirebiliriz. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu arada sizlerin de video fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Bir de bin abonede Tayfun'la soru cevap yapacağız biliyorsunuz ki hala abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz. Ee, altı yüz elli abonede de bir çekiliş yaparız ya. altı yüz abonede canlı yayında çekiliş yapmıştık. yetmiş Robux'luk bayağı iyiydi yani. Şimdi güzel pas. Sağ bana, sağ bana, sağ bana. Tamam salmadın. Kaçtı abi şöyle. Uy bizim takım güzel oynuyor yalnız. Hop şöyle bir fake. Şöyle açtım. Bitir oğlum. Helal. Arkadaşlar çok güzel atak yaptık bu arada. Hadi bakalım. Oha. Adam uçtu birader. Ama arkadaşlar böyle oyun hakkında böyle yeni bilgiler falan olduğunda, yeni haberler olduğunda direkt videosunu çekerim arkadaşlar. O yüzden ee, pusuda olun. Aha Bero gol gol geldi. Niş.
Geldim aga.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum.
Hoş buldum. Bero kardeşim ne diyorsun yeni oyun için?
Ee, yeni oyun için ne diyorum?
Sen fotoğrafını gördün mü kanka?
Ne gö- gördüm.
Nasıl abi? Tayfun Reis karizma.
Yani. Bekle bir, bir daha bakıyorum. Infinite Soccer. Aga elementleri kullanarak anime V S'si atıp futbol oynuyoruz. G G.
Hayda. Oğlum benim de aklıma geldi ama. Böyle fantazi bir oyun olabilir.
Olabilir.
Oha. Ama inşallah bu Street Soccer'la gerçek futbolu kapatmazlar ya.
Aga C R falan girek mi?
Dur aga şu video bitsin. Gireriz. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Şu el bitsin, videoyu bitireceğiz. Oha long attım es.
Bero bizim o futbol oyununu yeniden yapak mı kanka?
Bilmem.
Bilmem. <laughs> Oy. Hadi be, kırk saniye var arkadaşlar, bir gol daha atmamız lazım. Ben vurdum. Aha. Vurdum abi. Ya oğlum power'ını atıyorsunuz ya. Oha. Oğlum inşallah yeni oyunda power falan olmaz ha. Oy çok güzel pas verdim. Hadi oğlum on üç saniye var. Hı. Oğlum ölme. Ölme ölme, vur vur vur. Aa öldü. Hadi.
Aa, öldü.
Oho. Taklaya geldik. Sarp. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik diyoruz. Yeni oyun hakkında böyle tahminlerimi falan söyledim. Sizler de yorumlara yazabilirsiniz tahminlerinizi falan. Ee, eğer hala kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız çok seviniriz. O zaman hadi kendinize bakın. Hoşçakalın.